The thing is, we are all lost at some point. It's not my thing. Burada iki tane ifade öğrendik. Bir tanesi the thing is. Özellikle bir probleme parmak basacakken, bir şeyi açıklayacakken, bir şeyi tanıtacakken kullanıyorum. The thing is, we are all lost at some point. Burada bir ifade kullandım. Onun dışında it's not my thing, bana uygun değil, I don't like it anlamında. Daha ileri seviyede it's not my cup of tea ya da it's not cut out for me ifadelerini de kullanabilirsin. Tamamen sana kalmış. Evet, bugünkü kelimemize gelelim. Thing. Öncelikle anlamına bakalım. Şey anlamına geliyor. Özellikle every, some, any ve none bu kelimelerle birleştirdiğinde çok kuvvetli oluyor. Hemen örneklerimizi bölümün sonunda yapacağız. Tamam. Şimdi en çok karıştırılan birinci şey ne? Düşünmek anlamındaki think kelimesiyle şey anlamındaki thing kelimesi karşılaştırılıyor. Dikkatli ol, sadece son harfi farklı. Bir tanesinin K, bir tanesinin G. İkinci karıştırılan şey T ve H sesleri yan yana gelince fonetik bölümde de ileride göreceğiz. Peltek bir T okunur. Peltek T'yi okumak için de dilini iki dişinin arasına koyarak T demen gerekir. Böyle olunca daha anlamına uygun, daha yakın bir okuyuş olacaktır. Tamam? Güzel. Bizim en çok yaptığımız hata ne? Bizde T ve H harfleri çok fazla yan yana gelmediği için biz genelde T diye okuruz bunu damaktan. O yüzden burada çok büyük bir hata yapıyoruz. Ona dikkat edin. Güzel. Şimdi ilk başta verdiğim bu dört ifadeyle birlikte thing kelimesini birleştirerek birkaç tane cümle vereceğim. Çevirileri de senden bekleyeceğim. Hazırsan başlayalım. İlk cümlemiz şu olsun. Everything is lost. Something is hidden. You can ask me anything. Nothing is forgotten. Evet, bu dört çeviriyi yorumlarda senden bekliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.